Turgut diye bebeği diyor. Çıkmış. Neyin üstüne çıkmış? Makinelerin. Makinelerin mi? Kepçeler evet. falan vardı. Onların üstüne evet, çıkmış. Kesinlikle. Aa cama aç. Aa maskeleri atalım üstüne. Scoot Game maskesini getir. Melisa koş. Scoot Game maskesini getir. Yürü yürü. Ha nerede? Çabuk oradan mı? Scoot Game maskesini getir. Aldın mı? Evet. Aa Hulk'u da getir. Nisa Hulk'u da getir. Evet evet. Maskeleri atacağız. Buradan atacağız aşağıya. Scoot Game bebeğine. Bunları da getirdim. Tamam getir çabuk çabuk. Yürü. Nerede? Göster bana. Göster. Ha nerede? Hangi kepçenin üstünde? Oo, o gördüm. Adamın arkasında. O adamın arkasında. Adam görmüyor. O adam görmüyor ki. Şuna bakar mısınız? Melisa, Melisa adamı yakalayacak. Tüm maskeleri getirin. Çabuk çabuk. Adamı yakalayacak Sukut bebeği. Çabuk ol. Getir. Adamı yakalayacak Sukut bebeği. Çabuk olun. Adamı yakalayacak. getirdiniz mi? Ha, nerede? Nisa sen ne getirdin? Ha, Sukut bebeği. Tamam. Uzaylıyı getirmiş tamam uzaylıyı atacağız aşağı atacağız Hah, maskeli bonus kafayı Baba, da aşağı atacağız bunlar. Hah, ah pertek gözü de atalım hello neighbor da atalım Bunlar. <laughs> nisa ha hulk nerede hulk'u da atacağız evet. evet. atacağız scoot game bebeğini hangilerini atacağız Baba, hangilerini hocam, atacağız. Tamam. Ah, tamam. mavi atalım. Ah, Nisa hı. doğru hı. söylüyorsun. Hı. Atacaklarımızı balkondan atacaklarımızı, aşağı atacaklarımızı şöyle ayırın. Evet, tamam. Bilet Hello Neighbor'ı. Hello Neighbor'ın yanına koy. Dizin buraya. Hı. Hello Neighbor'ın yanına. Bonus kafayı atıyor muyuz? Evet. Tamam, üçü. Ha, başka ne koyacağız? Baba, iki tane ikinci bonus kafa. Tamam, ikinci bonus kafayı da atıyoruz. Ah, avatar. Tamam, avatar atacağız. Nisa avatar atmak istiyor Baba, aşağıya. Tamam. Melisa sen de Hulk atmak istiyorsun. Onu da koy. Kaç oldu? Tamam onu da atalım. O ne? Perde gösü. Pertek. Tamam onu da atalım. Şunlar ne? Scoot game var orada. Aa skot geyim. Bebeğine scoot game maskesini oh. atalım. Evet. Aa o ne? Aa komik palyaço. Onu da koy. Onu da aşağı atalım. Baba bir de. Hah o ne? Bakayım. Aa korsan. Korsan değil mi o? Hayır ya bu şey. Aa korsan doğru. Tamam bunu da. Bunu da scoot game bebeğine atacağız. Evet balkondan aşağı atacağız. Evet. Hazır mısınız? Evet Evet kalkın. Toplayın malzemeleri. Toplayın maskeleri. Elinize alın. Aşağı atıyoruz scoot game bebeğine fırlatacağız. Aa! Tam kepçenin orada. He, adamı ne yaptı? Adam kaybolmuş. Baba, adam, adam kaybolmuş. Allah Allah. Adam kaybolmuş. Sıkıtken bebeği orada. Aa baba. Orada kepçenin yanında. Aa kepçenin arkasında. Nisa, Melisa gördüm. Evet baba. Aa adam nerede? Biraz önce adam vardı önünde Nisa, baba, Melisa. adam da kaybolmuş. Ee, adam da kayboldu. Baba. Neyse biz ne yapacağız şimdi? Maskeleri fırlatacağız sıkıtken bebeğine. Hazır mısınız? Evet. Atacaklarınızı evet. elinize alın. Hah bonus kafa. Nisa bonus evet, kafayı sen mi atıyorsun? Aa baba. Melisa sen sadece onları mı atacaksın? Baba. Bir, bir şey. tane iki tane olmaz. Palyanço ha, iki tane. Palyanço atacaksın. Palyanço, avatar, tamam. Hulk, tavşan. Tamam. Hulk, tavşan, avatar, palyaço. Süper süper. Tamam. Atıyoruz. Hazır mıyız? Evet. Aa, Aa bir saniye. Squid Game bebeği nerede? Squid Game bebeği nerede? Squid Game bebeği gitmiş. Evet. Aa, nereye gitti baba. o? baba nereye gitti? Işınlandı mı? Bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Aa, Nisa Squid Game bebeği tam oradaydı. Aa, oradaydı. Ben orada görüyordum daha yeni. Baba, yine. Acaba? Bilmiyorum ki. Kayboldu. Yok hayır. Maskeleri atacağımızı mı anladı acaba? Baba olabilir. Bilmiyorum ki. Biz oradan gördü mü acaba ya? Ya kapatın pencereyi kapatın ya. O bizim evimizin nerede olduğunu gördü bu ya. Keşke pencerenin önüne geçmeseydik. Neyse boş ver. Perdeyi de kapatalım. Gelin hatta bu odaya geçmeyelim. Öbür odaya gidelim. Yürün, öbür odada oynayalım. Koşun. Öbür odada oynayacağız. 姐姐。 kötü ya. Babam da ortada yok. Hı. Nisa nerede ya? Nisa buradaydı. Nisa sesimi duyuyor musun? Aa sesini duyuyorum bir yerde. Aa bur Aa sen burada mıydın? Evet baba sıkıntı geldi ve benim balonlarım uçtu. Aa kim geldi dedin? Sıkıntı içiyorum. Nisa ormandayız sıkıntı içiyorum. Aa, aa, Nisa sıkıntı içiyorum evi buradaydı. Evinden dışarı mı çıkmış? Nereye doğru gitti? Bu tarafa mı o tarafa mı ne tarafa? Arabaya doğru gitti. Arabaya doğru mu? Eyvah Nisa arabanın kapısı açık mıydı? Çıktı. Açık mıydı? Bizim arabanın kapısını en son kilitledik mi? Bilmiyorum ki. Araba nerede? Araba orada. Nisa bu arabaya bindi herhalde. Allah'ım ya Rabbim, ya bu deli öğretmenden biz bu arabayı nasıl kurtaracağız? Aa, oh, Nisa, Nisa, yürü, hem yakalayacağız, hem arabayı kurtaracağız. Oh Nisa, bizi buradan görecek gel gel. Nisa, oh bizi görecek. Bak şuradan gidelim. Nisa, Nisa buradan gideceğiz, tamam mı? Nisa buradan gidiyoruz. Hadi gel, beni takip et. Aa, ne bileyim ben oradan kestirme yapacaktık. Araba bu tarafta değil miydi? Araba burada olması lazım. Nerede? Aa bak işte gördün mü? Doğru yere getirmişim seni. Nisa. Baba bu arabayı buraya nasıl getirdi? Bilmiyorum araba şurada çalıştıydı. Tabletle oynuyor. Tableti de bulmuş nasıl? eyvah. Nisa senin tableti de bulmuş. Almış bile elini evet, kurcalıyor. Baba. Nisa bu araba ilerideydi buraya nasıl geldi? Aa, hareket ettirmiş. Nisa arabayı kaçıracak bu. Tableti de almış. Nisa arka bagaja hücum üç koş. Nisa iyi. Görmedi görmedi Nisa. Aç bagajı açalım bekle. Nisa bir şey diyeceğim. El frenini indirmeyi unutmuş bu. El Baba, frenini indirmeyi bilmiyor. Ondan gidemez. gidemedi. Evet ondan gidemedi. En fazla oradan buraya kadar gelmiş. Şimdi de arabayı çalıştıramıyor Nisa. Oh, Nisa ne yaptı bu? Nisa manyak silecekleri çalıştırdı. Baba tavanı açtı. Aa tavanı camını açtı Nisa gel gel. Nisa bu tarafa geç sen. Ben buradan bakayım. Nisa üst camı açmış. Baba yukarı çıkıyor. Eğil eğil Nisa eğil. Ha, Nisa. Aa oh, bagajın yanındayız. Nisa bagajda neler var oh, oh, bakalım. bakalım. Evet bagajda neler var bakalım Nisa dur. Neyimiz var aç bagajı. Baba silahını Dur ama bize görmesin. Dur ne yapıyor? Oh, Aa ah, Nisa. Nisa hey, arabanın oh. önünde. Evet bak orada. Ne yapıyor dur bakalım. Sesimizi oh. çok çıkarmayalım. O bakıyor, etrafa bakıyor. Vay deli vay, deli öğretmen. O Nisa, Nisa Bu. ne buldum? sunörflerimiz var. Baba benim aklıma bir şey geldi. Ne geldi? bak şimdi bunu da buraya oturacağım. Tamam. Tamam. Sonra sen buraya geleceksin. Tamam. Sen patlatacaksın. Tamam. tamam anladım. Sonra yok, yok, yok. Ne yapalım biliyor musun? Bak benim daha iyi bir fikrim var. Ha? Ben şimdi konfetiyle arabanın önüne gideceğim, önüne çıkacağım tamam mı? Konfetiyle, sen de sunörfü var ya. Sunörfünü alacaksın, burada bekleyeceksin. Sen sunörfün orada dur. Evet orada kal. Evet, Scarlet Teacher, deli öğretmen. Nisa başlıyorum. De sen Gidiyorum Nisa. Evet, sigareti Teacher'ı yakalayacağız. O burada. Evet, gördüm. Hey, Scarlet Teacher, kaldır kollarını. Arabadan in, tableti bırak. Etrafını sardık. Nisa'da da su darfı var. Arabadan in, tableti bırak. O oh, telefonu da almış. Telefonu da bırak. Benim telefonumu da almış. Nisa, seni tableti almış, benim telefonu almış. Kal orada bekle Nisa etrafını sardık hiçbir şey yapamaz çabuk sigarete içiyor. Şuraya geç. Geç buraya. Çabuk çabuk çabuk. Bak şuraya geçeceksin. Burada dur. Ne oldu? Ne oldu Nisa? Ya geliyorum tamam. Nisa gel gel yakaladım. Konfeti uzattım. Vallahi patlatırım ha. Nisa çabuk gel. Konfeti patlatalım üstüne doğru. Nisa seni bekliyorum. Tableti aldım. Tableti bıraktı. seni. tableti bıraktı. Nisa gel. Nisa. Nisa gel. Gel gel yakaladım senin. Senin tableti almış, arabaya bıraktırdın tamam mı? Benim de te telefonu almış. Şimdi Nisa konfeti patlatıyoruz tamam mı? Tamam. Nisa gel gel Sen bunu evet konfeti ben patlatayım. Bunu şoka sokalım tamam mı? O fırsatta da biz arabaya binip Kaç. kaçalım. Hadi, tamam patla Aa nereye gitti bu? Al. Aa, aa şuna bak. Hey kıpırdama. Kıpırdama. Nisa gel gel. Kaçacak bu. Nisa patlatıyorum. 1 2 3. oh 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 patladı. Nisa şoka girdi. kıpırdayamıyor Hey gidebilirsin. Oh, sıkari teacher, arabaya binip gidebilirsin. Nisa, dondu bu. Dondum. Dondu. bu. Kaçalım. Arabaya binip kaçmanın tam zamanı. Hı. Evet, kaldı kaldı burada kaldı. Bagajımızı kapatalım Hı. Nisa. Nisa, bin, çabuk arabaya bin. Nisa. O, oh, yerinde, yerinde kıpırdayamıyor. Ne oldu? Emniyet kemerini taktım. Aferin Nisa, emniyet kemerimizi taktık. sıkari teacher da burada kaldı. Artık bir yere gidemez. Dondurduk. Nisa, gidiyoruz. Evet. Baba ne Bak, yapmış baksana. Ne yapmış? Bak çıkarmış. Aa, çıkarmış sökmeye çalışmış. Telefonunu sana vermiş mi? Yok verememiş Nisa. Hazır mısın gidiyoruz. Bu burada kalsın. Evet sigara içer. Görüşürüz. Bay bay. Nisa burada kaldı. Çak, Nisa. Burada bıraktık sigara içiri. Görüşürüz. Bay bay. Nisa kurtulduk şundan. Hadi gidelim biz de evimize yavaş yavaş.